Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Erişilebilir iPhone cular YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir kayıtta tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar önceki kaydımızda iMovie uygulamasıyla nasıl video çekilir ve nasıl o çektiğimiz videoya galerideki videoyu ekleyebildiğimizi ve onun üstüne de fotoğraf eklediğimizi anlatmıştık. Bu anlatımda ise arkadaşlar Magic Movie ile, yani iMovie uygulaması içerisindeki bir seçenek olan Magic Movie ile nasıl
Ekran soluk. Rekod yirmi üç sıfır altı, yirmi dört, on yedi elli dört. Metin alanı.
nasıl bir proje yaratılır ona bakacağız. Arkadaşlar basit bir şekilde slide yapabiliyoruz.
Ez Audio Cut, iMovie, projeler. Film, fotoğraflar, resimli taslak, kolay, Magic Movie. Ortamınızı seçin, bir stil uygulayın ve bırakın iMovie sizin için bir film yaratsın.
Evet arkadaşlar, bu seçenek bu, tıklıyoruz.
Magic Movie, ortamınızı seç, vazgeç, düğme. Ortamınızı seçin, başlık. Son kullanılanlar. Fotoğraflar. Videolar. Albümleriniz. Videolar. Albüm, WhatsApp.
Arkadaşlar çok uzun süre e, olarak videoları yapamıyoruz. Kısıtlı olarak seçim e, izin veriyor.
Albümleriniz. Videolar. Fotoğraflar. Videolar. Fotoğraflar. Seçilen.
Fotoğraflara tıklayalım.
Fotoğraflar. Görüntü. Fotoğraflar.
Arkadaşlar e, bu kayıt için e, birkaç tane fotoğraf çektim. Onlarla bu slide yapacağım.
Fotoğraflar. Görüntü. Fotoğraf. Görüntü. Seçilen. Görüntü. Görüntü. Seçilen. Görüntü. Seçilen. Görüntü.
Son çekilen fotoğraflar üstte e, geliyor arkadaşlar. Yani en yeni fotoğraflar en üstte.
bir, iki, üç. Görüntü. Seçilen. Görüntü. Seçilen. Görüntü. Seçilen. Görüntü.
Evet arkadaşlar, alt tane fotoğraf seçtik.
Magic Movie yarat altı öğe seçili. Düğme.
Tıklıyoruz.
Film yaratılıyor.
Evet arkadaşlar, filmimiz şu anda yaratılıyor.
Projeleri, fragmanları ve ort bitti. Düğme. Geri al. Soluk. Yinele. Soluk. Düğme. Stili özelleştir. Düğme. Paylaş. Düğme. sıfır. Yüzde sıfır. Ay. sıfır. on dört. Oynat. Düğme. Tam ekrana geç. Düğme. Magic Movie. Çekimi seç. Soluk. Klip kutusu düğmesi. Düğme. Klip kutusu düğmesi. Düğme. sıfır. sıfır iki. yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç on altı. otuz altı.
Evet arkadaşlar, e, size göstermek için buraya kadar geldim. Bugün çektiğim fotoğraflar.
Klip, klip, çekimi seç. Magic Movie. Tam ekrana geç. Düğme. Oynat. Düğme. sıfır, on dört, yüzde sıfır. Ayarlanabilir. sıfır. Paylaş. Düğme. sıfır, yüzde sıfır, sıfır, on dört. Oynat. Düğme.
Oynat diyelim bakalım.
Seçilen. Duraklat.
Tam ekrana geç. Seçilen. Duraklat. Düğme. Oynat.
Bu müziği otomatik olarak seçti arkadaşlar. Biz değiştirmek istiyoruz arka plan fon müziğini.
Yinele. Soluk. Düğme. Geri al. Soluk. Düğme. Bitti. Düğme. Geri al. Yinele. Stili özelleştir. Düğme.
Stili özelleştir dediği yere giriyoruz.
Stiller. Başlık. Bitti. Düğme. Sesi kapat. Düğme. Etki. Kağıt. Şeritler. Seçilen. Şeritler. Instagram. Şimdi. Noktalar. Ranj. Şablon. Sıra. Altın. Derece. Temiz. Temeller.
Arkadaşlar aşağı, arkadaşlar aşağı devam ettikçe bu seçenekler karşımıza çıkıyor.
Vazgeç.
Siz istediğinizi seçebilirsiniz.
Notlar. Tılsım. Seçilen. Tılsım. Stüdyo. Seçilen. Stüdyo. Bloklar. Etkin. Günlük. Minimal. Temeller. Temiz. Derece. Altın. Sıra. Şablon. Ranj. Noktalar. Şeritler. Seçilen. Şeritler.
Bu güzel arkadaşlar. Ben bunu seçtim.
Bitti. Düğme.
Bitti diyorum.
Bitti. Geri al. Soluk. Yinele. Soluk. Stili özel. Paylaş. sıfır. yüzde kırk yedi. sıfır. on. Oynat. Düğme. Seçilen.
Oynat diyorum.
Duraklat.
Evet arkadaşlar. Şu anda slaytımız oluşmuş bir durumda.
on yedi saniye. Oynat. Tam ekrana geç. Magic Movie. Çekimi seç. Klip kutusu düğmesi. Klip kutusu düğme. sıfır. sıfır iki. Geri al. Soluk. Bitti. Düğme. Bitti. Düğme. Geri al. Soluk. Bitti. Düğme.
Bitti diyoruz.
Bitti. Projeler. Projeleri, fragmanları ve or Magic Movie.
Evet arkadaşlar, Magic Movie tıklıyoruz.
Geri, düğme, video, oynat, düğme, Magic Movie, dü- on sekiz saniye, madde işareti yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç, düzenle, düğme, oynat, düğme, paylaş, düğme.
Paylaş diyoruz.
Magic Movie. Video. Seçenekler, düğme, kapat, dü- yönetim, WhatsApp, düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar erişilebilir iPhone'cular
Erişilebilir iPhone'cular, WhatsApp, düğme. Erişilebilir iPhone'cular, WhatsApp, düğme.
ve açılan paylaşım sayfamızdan
Twitter, düğme, TikTok, düğme. Okusana, Instagram, düğme, Telegram, düğme, notlar, düğme, D-Manager, düğme, Messenger, dü- Videoyu kaydet, düğme.
istediğimiz yere gönderebiliyoruz. Video kaydedersek de galerimize kaydedilmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması adına hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak da bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın açıklamalar kısmında bulunan bağlantılar üzerinden e, sosyal medya hesaplarımıza katılabilirsiniz. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.